Müzik, duygu, düşünce ve imgeleri tek sesli ya da çok sesli olarak anlatma sanatı. Başka bir tanıma göre düzenlenmiş seslerden oluşan yapıtların çalınması ya da söylenmesidir. İyi bir müzisyen olmak için yetenek ve yoğun bir emek gerekir. Günlerce, aylarca, yıllarca çalışmak, mükemmel bir ses ve müzik için binlerce saat tekrar ve çalışma gerektirir. Biz müzisyen değiliz. İhracat için çalışıyoruz. Biz aynı disiplinle çalışan ihracatçılarız.
Evet, İhracatı Geliştirme Merkezi olarak herkesin dikkatini ihracata çekmek istiyoruz. yüz seksen yedi milyar dolara ihracat yapan Türkiye'yi önce iki yüz yirmi altı milyar dolara, sonra beş yüz milyar dolara çıkarmak istiyoruz. Çünkü zenginlik ve güçlü bir Türkiye ancak bununla mümkün. İhracatı Geliştirme Merkezi, İGEME, ihracat yapmaya davet ediyor. Yapmaya.